Şimdi şu olaya bir girelim mi artık? Ben bu olay hakkında hiçbir şey bilmemekle beraber. Bu kız niye linç yiyor? Abi 14 yaşında bir tane kız öldürülmüş. Niye linç yiyor veya bu kız hakkında neden eleştiriler var? Ben bilmiyorum. Beni aydınlatabilecek bir video veya link varsa lütfen yayın içi link kanalına iletin. Ben de ona göre yorumlayayım. Kız klasik keko sevici abi, o yüzden linç yiyor. Keko sevdalısı olduğunu nereden çıkarıyorsunuz? Ve ölmüş kız, 14 yaşındaki kız niye bu yüzden linç yiyor amına koyayım 14 yaşında. Yayın başında bahsettiğim olay buydu. Biliyorum ileride değiniriz dedim zaten. Neyse. Edirne'de yanında getirdiği silahla oynarken 14 yaşındaki Duru Pakarda'yı göğsünden vurarak öldüren 17 yaşındaki KCA gözaltına alındı. Cago da demiş ki konu hakkında yazılan çizilenleri okudum. Kız suçlu, oğlan suçlu, gece 2'de bu tipte ne işi varmış? Instagram'larını buldum çocukları. İkisi de zengin çocuğu. Kerem başıboş bir şekilde Porsche'lar, Audi'ler, Merce'ler sürüyor. Club'larda takılıyor. Hep içkili storyler. Duru biraz daha soft, kişisel bakım, tırnak alışveriş, arkadaşlarla takılmaca ama geç saatler dahil. İkisi de başıboş zengin bebesi, ailenin önünde para ve olanak yığarak hiçbir şekilde modernlikten ve boş vermişlikten karışmadıkları, çocuk yaşta alamayacağı ehliyeti de uyguladıkları hayatları var. Birisininki kurşunla sol buldu, öbürsü Kodes'ten sonra zaten boktan yaşam seni daha da boktan bir hale getirecek. Kıssadan ise aileler çocuklarınızla ilgilenin. Çocuğun ifadesi ortaya çıktı. Kızın aile avukatı olduğu iddia edilen bir kişi zengin olmadıklarını söyledi. Yine de ailenin ihmal ettiği gerçeği ortada nasıl kaldırıyor, zengin olmamalarını anlayamadım. Duru Pakar'ı öldürmek suçuna gözaltına Kecan'a silah patladı, öldürmek istemedi. Kecan'ın mahkemeye verdiği ifadesi silah birden ateş aldığını, Duru'yu öldürmek istemediğini söyledi. Yaşanan olay sonrası 112 arayarak haber verdiğini belirten katil zanlısı silah belimdeydi. Husumetlerim var, bu yüzden silah taşıyorum. Silahımda tek kurşun vardı. Belimden çıkarıp elime aldım. Sırada birden ateş alıp patladı. Nasıl olduğunu anlayamadım. Olay kazara oldu diye ifade verdiği iddia edildi. A'nın 8 ayrı suçtan dosyası olduğu öğrenildi. Olay yerinde bulunan diğer 3 kişi ise A'nın elindeki silahın oynarken patladığı yönünde ifade verdiği belirtildi. Kızın babası Refah Partisi İl Başkanı Cem Pakarda olduğu söyleniyor. Vefat Edirne paylaşmış. Yeniden Refah Partisi İl Cem Pakarda'nın kızı Duru Pakarda vefat edilmiş. Kendisi Allah'tan rahmet diliyoruz. 17 yaşındaki çocuğun ne husumeti olacak? Duru Pakarda. Yok be oğlum. Yüzünde efekt var değil mi arkadaşlar? Yani ben insanların aksine kızı suçlayamam arkadaşlar. 14 yaşında bir çocuk. Ya ben 14 yaşında kendimi düşünüyorum. 14 yaşında arkadaşlar başınızda biri yoksa hayatınız ve şartlar sizi çok kötü yerlere sürükleyebilir. Benim çevremdeki insanların bir dünyasının başına da geldi. Yani bu çocuğun ölmesinin en büyük suçlusu bence ailesi.
Zaten çocuk suçlu. Zaten en büyük suçlu katil olan orospu çocuğu ama ve lakin <clears throat> sorumlulardan bir diğeri de ailesi. Kızın bir suçu yok veya ben o kızı 2'de orada neden oradaymış diyemem mesela ben. Jago'nun aksine. Ailesi neden 2'de orada bırakabiliyor derim. Ki Jago burada bir tık ironi yapmış gibi ya. Diğer tweet'e bak. Ha, Jago 14 yaş- tamam okey. Tamam okey. Hadi alçak el kadar çocuk öldürüyor. Gece 2'de niye dışarıda diyor. Binlerce beğeni alıyor bu aşağılık yorum. Okey. 14 yaşında çocuğun gece 2'de dışarı olması dünyanın hiçbir yerinde normal değildir. Çok haklı. Bu victim blaming değil. Aksine aileye soruyorum, o çocuk neden gece 2'de dışarıdaydı? Belli ki ilgisiz bırakılmış bir çocuk var. Modernlik bu değil. Almanya'da saat 10'dan sonra sokakta çocuk oluyor muymuş? Almanca akrabanıza bir sorun bakayım. Kızı suçladığım tek bir cümle bile yok. Bu ülkenin kadınlarının genel bir gerginliği var. Kızın neden dışarıda olduğunu sorunca tecavüze uğrayanlara sorulan soru gibi algılamışlar. Fakat burada yetişkin bir bireyden bahsetmiyoruz. Ailesinin sorumluluğu olan 14 yaşında bir çocuk mesele. Bu durumda evet, soruyu tekrar söylüyorum. Ölen kıza değil ailesine, bu kızın gece 2'de 8 suç dosyası olan çocukla bir okul bahçesinde ne işi vardı? Sosyal medya paylaşımlarını takip ettiniz mi? Kimlerle nasıl ortamlarda vakit geçirdiğini, nelere özendiğini irdelediniz mi? Çok haklı konuşmuş Jago. Yani. Seni sevmek bir intihar, sevmemek değil bir ihtimal. Ne bu? Arkadaşlar ne bekliyorsunuz çocuk amına koyayım? Çocuk çocuk çocuk. Sosyal medyada niye bu kadın, bu çocuk, yani çocuk kadın değil çocuk reşitmiş gibi linç yiyor ya. Şu kız niye reşitmiş gibi? Nesil çok farklı bir yere gidiyor. 14 yaşındaki çocuğun istekleri, ihtiyaçları falan, kafa yapısı tamamen özentilikten ibaret oluyor. Hani 14 yaşındaki bir kız çocuğunu nasıl suçlayabilirsin ya? Yani bunu Berkin Elvan olayında da konuşmuştuk. Ben çoğu arkadaşın aksine bakıyorum Berkin Elvan mevzusuna mesela. 14 yaşında bir çocuğun akli melekelerini sorgulamak bence biraz insanlık dışı ya. 14 yaşında. 14. Bilmiyorum 14 yaşında nasıldınız da şu anda da mesela bazıları, sosyal medyadakiler için konuşuyorum. Yani çok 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 yüksek yaşlara gelseler bile hala o çocuk yaşlarını koruyorlar.
14 yaşında hiç değildim. Hiç böyle değildim abi. Vay sen biraz farklısın Furkan. 14 yaşındaki seni alayım şuraya 2 dakika içinde ne kadar iğrenç bir salak olduğunu anlarız 14 yaşındaki senin. 14 yaşında keko sevici olmayabilirsin. 14 yaşında keko olmayabilirsin vesaire ama 14 yaşında sen sorumluluk sahibi olabilecek, aklı yerinde olabilecek bir genç değildin. Bunu anlatmaya çalışıyorum. 14 yaşındaki en büyük isteğin amına koyayım top oynamak, futbol oynamak falandır senin o yaşlarda. Zaten bu da bir sıkıntı. Çocuksun çünkü. Bir de şey var, daha önce yine konuşmuştuk. Sınanmadığınız günahın masumluğu hakkında çok konuşmayın. Bu beni çok deli ediyor. Bak, sınanmadığın olayın masumu olamazsın. O imtihana girmemişsin ama o imtihanı girip başarılı kılmışsın gibi özgüvenli konuşmayın arkadaşlar. Yani ben yerde 100 lira görünce çalmıyorum. Tamam mı? 100 lira çünkü beni çok hayatımı değiştirmez. Çok da sikimde olmaz. 100 lirayı görür sahibine veririm. Ama yerde 100 milyon dolar görsem bir aklım bulanır ve muhtemelen de alırım. Şimdi bu iki olay baktığın zaman kayıp paraya çökmek, hırsızlık. Ama aynı kefede değiller. Ve sen yerde 100 lirayı bulup almayan adam olarak ben yerde 100 milyon dolar buldum aldım diye beni yargılayamazsın. Çünkü sen aynı imtihana girmedin. Aynı sınava tabi değilsin. Masumu değilsin. Çünkü hiç karşılaşmadın. Katılmıyorum yorumuna. Niçin? 14 yaşında, yani yine sosyal medya mevzusu üzerine konuşulan şey. 14 yaşında bir bireyin cebinde haddinden fazla yüksek meblağda para olması, bu kadar kolay her şeye erişebilmesi veya şu orospu evladının her şeye bu kadar kolay erişebilmesi çok büyük tehlikeler arkadaşlar. Çok büyük tehlikeler. Onunla birebir bir şey yaşamamak mı lazım bazı şeyleri yapmamak için? Ondan bahsetmiyorum ki. Bakın işte 14 yaşındaki çocuk belki şu an bu kurduğum cümleleri anlardı ama kim anlamamış? Erkan anlamamış mesela. Erkan kaç yaşındasın? Bence 14 yaşındaki kız çocuğu bu söylediklerimi anlardı. Tekrar ediyorum. Masum olmadığınız yani olaylar üzerinden insanları yargılamayın. Sınanmadığınız günahın özgüveni olmasın. Lütfen.
Yani bir orospu çocuğuna orospu çocuğu diyebilmek için orospu çocuğu olmanız lazım demiyorum. Bu farklı bir şey. O pencereyi çekmeyin. Diyorum ki sen aynı sınava tabi olmadın. Sen aynı şartlara girmedin. Sen ne yaşandığını, ne olduğunu bilmiyorsun. Ya bilmeden bu konu hakkında bu kadar özgüvenli konuşamazsın. 17 yaşındaki bir çocuğun elinde silah olması, 17 yaşındaki bir çocuğun bu kadar her şeye erişebilir olması, zaten o çocuğun otomatik olarak iğrenç bir insan olabilmesi için çok fazla etken. Ayrıca aile sorumluluğu yok. Ayrıca ebeveyn denetimi yok. Bunun yanında 14 yaşındaki bir kızın bu şartlar altında benzer o 17 yaşındaki orospu evladının yaşadığı şartların aynısı kendisinin olduğunda yine çok fazla yargılamamak gerekiyor. Bir yaşından itibaren en önemli etken ve %80'lik etken. İki, içinde bulunduğu çevre. Çünkü bugün hayatınızdaki çoğu fikriniz, çoğu ideolojiniz, çoğu görüşünüz çocukluk yaşlarında size oturuyor. Ve bu nesilde bunun değişimi için normalde çocukken bunlar oturur. Üniversiteye gidersin, farklı bir çevreye girersin, farklı bir arkadaş çevren olur. Ve bazı fikirlerin değişir, ufkun açılır, ön yargın kalkar. Ama mesela bu nesilde bu çok az. Niye? Pandeminin etkileri. En asosyal, en insani becerilerini geliştirememiş, en içine kapanık, en sosyal ilişkilerini geliştiremeyen nesli geldi. Bu sizin suçunuz değil. Çünkü yıllarca evde oturdunuz, bir sorumluluk almadınız. Üniversiteye gitmediniz. Kendi ayaklarınızın üzerinde duramadınız o yıllarda. Hayata direkt olarak atılımın ilk yolu üniversiteydi. Ve ondan sonra da buna alıştınız. Bugün de böylesiniz. Çok fazla arkadaşınız yok. Özgüven yerlerde, sokakta gördüğünüz bir adamla konuşmaya çekiniyorsunuz. Sosyal anksiyete tavan. Ben burada 4-5 tane gezdiğim ili anlattığımda adam sanki ben çok olağanüstü bir şey başarmışım gibi düşünüyor. Ya diyorum ki şuraya gittim, buraya gittim, şunu yaptım, bunu yaptım. Ki bu yaşıma kadar yaptıklarımın çok ufak bir kısmı bu. Ve imkanlar dahilinde. Yani zengin bir hayatım hiçbir zaman olmadı. Ve çocuk sanki ben olağanüstü bir şey yapmışım gibi salla abi, salla abi. Abi imkanı yok böyle bir şeyin gibi yaklaşıyor bana. Niye? Çünkü onun için artık bunlar olağanüstü şeyler. Bak siz böyle bir nesilsiniz. Bir de bu neslin bir altı var işte. Bak 14-15 yaşındaki çocuklar. Bu kız çocuğunu nasıl yargılayabilirsin ki? Bu kızın ailesini yargılamalısın en başta. Ya sağdaki zaten orospu evladı. Aşikar yani, onu çok konuşmaya gerek yok.
Tamam da suça ve suçluya hayranlık olayı nedir? Çetin, hayatında en fazla bağlı olduğun, en fazla sevdiğin, en fazla idolün olarak gördüğün ergenlik dönemindeki hangi mafya babasıydı? Bana söylese, Polat'ı seviyor musun? Veya hangi yabancı diziye hayransın ve en çok hangi karakteri seviyorsun? O yaşlarda. Godfather'ı izlediğinde kaç yaşındaydın? Nasıl rolleniyordun? Veya şu an hiç rollendiğin diziler var mı? Yani erkek çocukları da çok farklı değil arkadaşlar. Aha, sağdaki çocuk da suça özenmiş bir çocuk. Tam onu yargıla. 14 yaşındaki sübyanın neyini yargılıyorsun sen? Al, suça özenmiş. Belinde silah var 17 yaşındaki bebenin. Ben Hazreti Ali olmak istiyordum. <laughs> Al tamam, erkek çocukları suça yatkın ve suça şekli büyüyor arkadaşlar. Hala öyle değil misiniz? Kaç taneniz belinde silah olmasını ister? Mafyalık insanların hiçbir zaman haz etmedi mi? Tamam, sen teksin kanka. Çoğu insan haz ediyor. Yani ülkede suçluya hayranlık kadınlara özgü bir konu değil arkadaşlar. Sedat Peker'e hanginiz sempati besliyor? Allah aşkına. Yapmayın etmeyin ya. Hanginiz şu an bir Karadenizli mafya babası gelse saygı duymazsınız, gözünüzü seveyim. Yapmayın. Toplumunuzun, Anadolu'daki insanların %90'ı Sedat Peker'in yeğeni amına koyayım sorsan. Abi sende de yok mu silah? Ama yani yavrum, dünya üzerinde en çok korktuğum, en çok tedirginliğini yaşadığım, ben bunun bilincinde bir gencim. Bu çocuk gibi değilim ki ben. Ben belime silah sokup gezmem. Geçen gün Aleşkeler geldiğinde göstermedim. Yani sokmadım oraya. Niye? Bir şey olur. Çünkü o silahın aurası, silahın beline takmak. Arkadaşlar bir yaşayın. Elinize bir silah alın. Silahı belinize takın. Onunla baş etmek çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey. Ben mesela onunla çok baş edebilecek bir adam değilim. Ben belimde gezmem. Ben elime de almam kolay kolay. İnsanlara göstermek için de elime almam. Atış talimine giderim. Onu yaparım, bunu yaparım. Çok gergin bir durum ve inanılmaz insana, nasıl bir insan, nasıl bir karakter olursan ol, özgüven yüklüyor. Güç yüzüğü arkadaşlar. Aynen öyle. Güç yüzüğü silah. Silah yani gerçekten herkes taşımamalı. Ben mesela taşıyabilecek bir adam değilmişim. Çok abarttın amına koyayım. Askerlerde 3 şarjör MG3 sıktım. Ben de bugün yayından sonra M4 falan alıp PUBG'de Pochinki'ye atlayacağım. İnşallah loot güzel olur. Ya Skull'a falan atlayacağım.
O saatlerdeyiz. Vallahi o saatlerdeyiz. Ben diyorum Ankara, sen diyorsun ki benim götüm kapkara. O yüzden de bu olaylarda bu çocuğun, orospu çocuğun oluşunun dışında yine de bu çocuğun da suçlanacağı kısım kendi yaptığı sonuçların dışında ailesi de çok büyük suçlanmalı. İki kişinin de. Çünkü bu insanlar velisi olan insanlar arkadaşlar. Ha, gelip bana 14 yaşındaki kız çocuğunu yargılarsan, 14 yaşındaki kız çocuğu hakkında ileri geri konuşursan hani ne kadar geri zekalı ve geri kafalı, ne kadar beyinsiz olduğunu algılarım. Çünkü sen olmadığın bir dünyada, olmadığın bir alemde, olmayan karakterinde yaşamaya çalışan bir ucubesin. Çünkü sen hiç 14 yaşında olmamış gibi davranmaya çalışıyorsun. Çünkü sen hiç çocuk psikolojisinden anlamadığını, ben hep olgundum demeye çalışıyorsun. Öyle bir şey yok. Bir dön, bir 14 yaşına bak, tamam. Çünkü sen 25 yaşına kadar yaşadığın her sene, geçen sene ne kadar malmışım diyeceksin. Yaşadığın her olay için pişmanlık duyacaksın. Özellikle 20'li yaşlara kadar, 20'li yaşları başına kadar her senen için pişman olacaksın amına koyayım. Her senen için. Her yaşın arttığında ben geçen sene ne kadar salakmışım. Ben geçen sene ne kadar salakmışım. Ben geçen sene ne kadar salakmışım diye düşüneceksin. Ya sen 14 yaşındaki bir kız çocuğunu, bir erkek çocuğunu yargılama haddini kendinde bulamazsın. Çünkü sen de aynı yollardan geçtin. Buradaki en büyük etken çevren, arkadaşların, ailen. Tabii ki de minimum düzeyde etkilenmen seni şanslı yapar. Belki de o dönem daha hızlı olgunlaşmanı sağlayan etkenlerden kaynaklı o şeylerden uzak durmuşsundur. Tamam. Bu senin iyi bir insan olduğunu gösterir. Ama senin gibi bir hayatı olmayan bir kız çocuğunun yargılama hakkını sana vermez. 14 yaşında kız çocuğu ya. Yani bak sabaha kadar aynı şeyi söyleyeceğim. 14 yaşında kız çocuğu. <clears throat> Herkes aynı hayatı yaşamıyor, aynı şeyleri sevmiyor tabii ama o yaşlarda herkesin yaptığı hatalar, salaklıklar var. Bunlar da bu konuda sınanmış, salaklık yapmış. Keşke başka şartlarda büyüselerdi. Ne diyeyim? Aynen öyle. Bu kadar.